Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, şu lavlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, lavlı serimiz diyorum. Gördüğünüz gibi e, en son şuradaki şeyleri yapmıştık galiba. Şurayı ben birazcık daha büyüttüm video dışında, gördüğünüz gibi burada daha fazla Mysterious Dust çıkabiliyor artık. <clears throat> Önceki bölümde hatırlıyorum ki Chapter biri tamamlamıştık. Şimdi Chapter ikiye başlıyoruz. Bu e, bölümle birlikte burada kaktüs gibi şeyler, böyle karışık şeyler var. Bakalım çözeceğiz. Şimdi İlk öncelikle biz e, geçen bölüm Magmatic Aura Heater diye bir şey yapmıştık. Çok garip ismi var biliyorum. Şimdi <clears throat> Shift'e da info için Shift'e bas diyor. Diyor ki <clears throat> Lav, lavdan yükselen sıcak havayı enerji emine çeviriyormuş. Maksimum temperature'da seksen dereceymiş. Şimdi bununla e, şuradaki şeylere güç vereceğiz aslında. Rotary Grinder var mesela. <clears throat> Şunu yap, yapabilirsek güzel olacak. Burada kristallerden şey yapılıyor galiba. Aynen. Bu kristaller de zaten şuna yapıyordu. Kristal blokta Mysterious Mixture bayağı karışık kısacası. Şimdi e, biz bu pink composite e, brick lazım ilk önce. Bir de ben bu bölümde birazcık daha da büyütmek istiyorum. Yani hani büyük ama bir tık daha büyütmek istiyorum. Hani o yüzden anlayacağınız üzere <clears throat> bölümde yapacağınız çok fazla şey var. Şu altta niye böyle bir boşluk var? Çünkü biz bunu böyle yapmıştık en son. Şurada cobblestone veriyor bu arada. Şimdi e, bence şöyle e, şu Rotary Grinder'la falan başlayabiliriz. Şimdi bunu yapmak için yapılış birazcık kariti, şey garip. Pink composite lazımmış. Raw pink şeyden lazımmış işte. Kum ve pembe boya lazım. Hemen e, pembe boyamız bizim var mıydı ya? Vardı. Şimdi kumumuz da vardı galiba. Aynen. Kumla pembe boyayı karıştırıyorduk galiba. Dur. Bir dakika. Yanlış da değil değilim. Bir dakika. Kumla pembe boyayı karıştırıp bir de üzerine Mysterious Dust. Şöyle kum, pembe boya işte. Hepsini yapıyorum. beş tane yaptık. Şimdi bunları e, ne yapıyorduk? Suya atıyorduk galiba. Ben öyle hatırlıyorum. <clears throat> Hemen suya atalım bakalım. Evet, oluşuyor şu anda. E, hepsi bir olsun da. Tam hepsi oldu galiba. Pink composite oluyordu. Sonra bu kompozitlerle de bir şey yapıyorduk. Dur bakayım nereden o? <clears throat> Bu arada şu an e, akşam biraz geç saatler, o yüzden sesim hani az geliyor olabilir. Şimdi bunu evet pişiriyorduk, doğru. Şimdi hemen e, şurada sıcakta hemen pişirelim. Tabii yapamadığım için. Abi yan, yansana ama dur sekmesin. Hayır işte sekmesin, korkuyorum. Hop, sekme lütfen. Ya bak. Hadi tamam oldu. Şimdi e, bricklerimizi de yaptık. Şimdi bak bundan nasıl yapılıyordu ki bu? E, şimdicik. Bize bir de şey lazımdı galiba. Şu halka, aynen şunlar lazım. Kristal lazım bunun için. Kristal bloğu yapmamız lazım. Kristal bloğu da bununla oluyordu. Bu neyle oluyordu? Çok karışık.
Det cord falan lazım bunun için. Birazcık daha Mysterious Dust'a ihtiyacımız var. Şimdi e, Det Cord'umuz vardı bizim galiba. Biz hepsini harcadık mı onların? Bakayım. Ya yoksa da hallederiz de tam bu lazımdı. Det cord yok galiba bu sefer. Önceki bölümdeki gibi <laughs> yanlışlıkla yok edip şey yapmamaya çalışacağım. Şimdi e, bana şey lazım. Neredeydi o şey, şu kemik tozu? Yani kemik tozu kalmamış galiba. Neyse, problem değil. Bıçağımı alırım. Bak, bak bıçağı da kırmışız. Aa, bende bu arada kristal varmış ki. Evet, bende kristal varmış. Bunlar şöyle mi yapılıyordu? Evet ama bir tanesini yapıyor ve galiba biz de şöyle yapacağız. Evet, üç tane daha lazım. Şimdi biraz daha lazım bize bu kristallerden. O zaman biraz daha kristal lazım. Kristal için şey falan lazım. Tamam. Ha, bende det cord varmış bu arada. Alayım ben şunları şimdi. E, Det cord'ları böyleydi galiba. Bayağı bir yapacağım bunlardan. Sonra ortaya Mysterious Dust'larımız şöyle. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım abi. Şu det cord'larımı alayım ben şöyle şöyle bölüşelim. Dur, bölüşemedim ama şöyle yapalım. Ee, Stone Dust'lar da böyle geliyordu galiba. Benim böyle hatırlıyorum. Aynen. Mysterious Mixture'dan yaptık. Ee, kemik tozlu zımbırtımız bitti. Sıkıntı değil. Şimdi bu Mysterious şeyi pişiriyorduk aynen. Ee, hemen pişirelim. Sonra blok yapıyorduk. Sonradan kristal yapıyorduk. Bayağı uzun iş yani. Ee, bu arada bunun ne olduğunu e, işte şey göstereceğim birazdan da. Mesela şurada bir yerde bunu gösterebilir miyim? Şimdi bir dakika, boşluk. Şurası iyi gibi ya sanki. Değil mi? Aynen, buraya bir yer. Veya onun için ayrı bir yer yaparız. Daha iyi olur öyle fabrikamsı şeyler için. Çünkü bu şey genellikle e, Chapter iki daha çok fabrikam gibi şeyler ge- gerekiyor. Şimdi bu kristal blokları kristale çeviriyoruz. Sonra bu kristallerden de aynen şu şekilde e, evet şeylerimizi yapıyoruz. Şimdi artık sonunda o zımbırtıyı yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi neydi bunun adı? Rotary Grinder'ımızı da yaptık. Şimdi e, hemen bunu da alalım. Bu ne? Sugar Cube diye bir şey verdi. Bu ne? Şeker küpü. Ha, bunu yersek şey falan veriyor galiba. Aynen. Rock core falan garip garip şeyler var. Şimdi bu e, Rotary Grinder falan yaptık da. Bunlar ne? Time Mill. Ha, bunları evet suya atacağız. Golden. Tamam, bundan da var. Bu, bu, bu nasıl yapılıyordu? Bunu yakıyorduk. Tamam. Bize biraz bone meal lazım. Ee, onun için bir hemen şurada kendimi şey yapayım. Ee, <clears throat> hemen şurada şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır. Evet, ne oluyor şu anda? Ha, e, şey açıldı. Hemen şunu da alalım. Bu arada şu an saat gece on ikiye geliyor. O yüzden e, çok sesli çalış şey yapmamaya e, özen gösteriyorum. Çok ses çıkartmamaya. Hemen şöyle yeniden doğu diye, evet tamam. Sonra komşuları rahatsız <laughs> edersek problem olabilir. Neyse, şimdi hemen bunları şeye e, dönüştürüyoruz. Sonra bunlardan birkaç tanesini yakalım. Ne kadar yakalım? İşte az bir şey yakalım ya. Ama dur. Hayır hayır, kaçma işte, bak bunu bana yapma ya. Oraya atlayıp alıp ölsem.
Zaten şeyim e, aynen bak oraya spawn oldu. Gördüm nereye spawn olduğunu. Şuraya spawn oldu. Sıkıntı yok yani. Tamam, aldık. Şimdi bunu aldık. Evet, aldık ve almış olduk. Dur şunu atalım bu arada. Bunu silebilir miyim ben? Şimdi <clears throat> bakalım ne istiyorum. Şu, pardon bu değil. Şu. Şimdi bunu böyle Red Cord, bir de golden bilmem nesi. Ondan bizde vardı o golden şeyden. Chest'te vardı aynen. Şimdi bunu alacağız. Bunu alacağız. Dead cord falan, tamam. Hemen onu halledelim suda. Şimdi bir dakika ama sen şöyle ha hemen bir tane bone meal açacağız. Tamam, sonra üzerine dead cord açacağız bir tane. Son olarak bir tane de bundan açacağız ve olacak mı? Oldu mu? Bu ne? Aa, time meal oldu. Tamam, yaptık. <laughs> Ben de diyorum ne oluyor? Tamam, time meal oldu. Merlinia Seeds neymiş? Al işte bunu da şeyde yapacağız şimdi. Çok zor değil yapımı ama Artisia Seed bizde yok. O yüzden bize şey lazım. Bak şu envanter yine doluyor ya. Ee, abi at şu gereksiz ne var ne yok. Her şeyi bir at şuraya Allah aşkına ya. Bir sürü şey var burada. Şunları da at şimdi. Bu blokları koyacağız bu arada bir yere de e, onun için ayrı yer yapmamız lazım. Şimdi Time Meal'ımı aldım. Ee, başka ne lazımdı? Dur bir dakika <laughs> unuttum. Ee, şunun için tam bu. Tamam. <clears throat> Birazcık şuradan şey alayım. Kara hindi bağlayayım. Bir de şurada gelinciğimiz varmış. Hatta kırmızı boyamız varmış direkt. Hem bunlardan bol bol yapalım. <clears throat> Şimdi şöyle. Ama Artisia bir dakika, bunu burada yapmıyoruz ki. Evet, burada yapmıyoruz. Dur, Artisia lazımdı bize. Onun için ee, şey <laughs> lazımdı. Dur şimdi. Bunu yapmak için bize evet kemik tozu. Şuradan birazcık şey elde edelim. Şundan. Tam yeteri kadar oldu Normie'den. Şimdi hemen bir tane Artisia yapıyoruz. Şimdi bunu içine atıyoruz. Burada niye bir tane kırık taş kalmış bu arada? Şimdi <clears throat> kırmızıları atacağız. Kaç tane? beş tane gerekiyordu galiba. Hemen atıyorum. Sonra beş tane de bundan atıyorum. Ve hmm, bir şeyler bozuldu. Yanlış attık biz galiba. Evet bak birkaç tane arttı orada. Dur o zaman. Baştan alalım şunları. Yanlış oldu, dur. Ee, nasıl yapıldığını unuttum abi. Nasıldı? Dur ya. <laughs> Kafam yandı. Şu nasıldı? Ee, bir, iki, üç, ha, dört tane atıyoruz. Ben beş tane attım az önce. dört tane atalım. <clears throat> Ayırıp dört tane atalım. Şimdi. Baştan yapıyoruz, az önce ufak bir sıkıntı yaşadık. Bunu da atıyorum ve ve <laughs> olmuyor. Niye? <laughs> Galiba iki tane atmam lazım değil mi? Aynen oldu, tamam. Ee, Living Backyards in Time. Garip bir şey yaptık. Merlenia diye bir şey. Şimdi bu ne işe yarıyor bakalım. Ee, bu arada bir dakika şu ödülümüzü de alalım. beş tane X P veriyor galiba. Yani level verdi. Hourglass of Nostalgia. Bu ne? Ee, <clears throat> Hourglass of Nostalgia. Garip garip şeyler. Neyse bundan yapacağız galiba. İnce cam. Time Dust ne? Merlinia Seed'den alıyormuş. Merlinia Seed'in şeyi var mı peki?
Ha, Time Meal'la büyüyormuş bu. Anladım, tamam. Şunu koyayım o zaman buraya, tamam. Bunu Time Meal'la büyütüyoruz galiba, değil mi? Bakayım. Bu fully grown diyor. Ama bir şey vermiyor. O zaman bununla büyüteceğiz. Aynen, şimdi büyüdü. Peki bu normal bone meal'la, aa, bu normal bone meal basınca o, şey yapıyor, küçülüyor. Neyse, time dust aldık şimdi. Ama biraz daha buna ihtiyacımız var. O nasıl yapmıştık biz onu, bak unutuyorum ha. Bir yerden sonra dur şimdi. Şunu yapmak için şu lazım. Pardon, bu değil. Ee, <laughs> kafam karıştı. Şu time meal tamam. Black Nut, Bone Meal, Golden Rose falan filan. Golden Rose bizde kaç tane? Bir tane daha varmış. Bundan bir tane daha yakarsak ve e, şey yaparsak aslında teknik olarak yapabiliriz aynen. Dead Cord'umuz da var. Hemen hatta şu bir tane bone meal yakalım hemen şurada. Yakamadık tabi. Tam yakıldı. Gel bakayım şimdi sen buraya. Hepsini buraya atacağız şimdi. Sen gidiyorsun. Dead Cord gidiyor. Sonra bunu atıyoruz ve oluyor galiba. Aynen. üç tane time meal'ımız oldu. Hemen bunu da birazcık büyütelim. Çünkü lazım olacak bunlar bize. Şimdi ee, bakalım. dört tane istiyor. Taş lazım. Cam lazım. Tamam. Şunları da alayım bu arada. Cam, ince cam bizde vardı galiba. Aynen, cam var. Hemen bayağı bir ince cam yapabiliriz zaten. Yani bir tane yapsak bile yetiyor şimdi. E, bizde katı taş varmış. Hemen şöyle bunları koyalım. Hop hop hop. Sonra ortaya da bir tane şey koyuyoruz. Time dust. Sonra bunu yapıyoruz. Yaptıktan sonra bir tane daha şöyle şöyle koyuyoruz. Sonra birazcık daha böyle böyle böyle. Bir tane daha time dust ve iki tane yapıyoruz. Şimdi Hourglass of Nostalgia diyor. Bunun ben ne işe yaradığını bilmiyorum. Neyse, şu şey için ben yer ayarayım bu arada, bu makine zımbırtıları için. Şimdi onun için ben bir e, wand'ımı yapayım. Veya gerek olmaya da bilir wand'a. Ben bayağı bir taş alayım şimdi buradan. Şuradan bir tane ne yapacağım biliyor musunuz? Aklımda bir fikir var. Buradan bir tane köprü gibi bir şey yapacağım. Nereden yapsam? Şuradan yapayım. Burada köprümüz var. Bu bizi o makinelerin yerine götürüyor. Dur, bunu kırmam lazım. Benim kazmama ne oldu ya? O kırılmak üzere bu bu arada. Neyse. Yenisini yaparız. Şimdi e, ama bir dakika, ben böyle yapmayayım bence. Çünkü böyle yaparsam alttan şey alamayacağız. Evet, o bizi zor duruma düşürebilir. Kıralım bunu, alttan enerji almamız lazım çünkü. O zaman dur. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Bak şurada bir tane boşluk var ya. Ve aklıma fikir geldi. Şimdi ben bunu alayım. Tamam. Şimdi ben atladığım anda bak. Hop basayım. Abi bir dakika, niye böyle oldu? Bir kez daha bastım galiba. Bir şeyler oldu orada. Ee, yeniden doğdum. Evet, bir göçük. <laughs> Bir göçük oluşmuş olabilir. Ama problem değil. Benim şeyim nerede bu arada? Mezarım buraya oluşmuş. <laughs> Evet, çok güzel. Ee, hemen yukarı çıkalım tekrardan. Dur, aslında oraya şey yapabiliriz biz ya. Şekilli bir şeyler yapabiliriz şimdi. Oraya aynen. Ee, şöyle. Tamam mı? Dur, yamuk oldu bu arada. Neyse. Şöyle şöyle şöyle.
Ama dur, aşağıya nasıl koyacağım? Çok zorlu işler. Dur. Şimdi bak şöyle. Gide gide. <laughs> Bunları kapata kapata. Tamam, şimdi bak şurada e, yapmamız gereken olay. Bekle ya, ben bence biz ne yapalım biliyor musunuz? Komple burayı böyle kapatalım. Tamam mı abi? Aynen. Kapat böyle. Şurada kır. Bak. Buraya düşmekten nefret ediyorum. Şimdi şöyle full burayı kapatalım. O zımbırtıları buraya koyarız. Kıralım şunu hemen. <clears throat> Bu bölümü çok uzun yapmayabilirim. Şöyle e, devam edelim. Hızlı bir şekilde. Bak şurada yanlış koyuyor ya, gıcık oluyorum ha. Şöyle şöyle. Hop hop, tamam. E, hallettik. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir şey yaptık. Şuradaki e, yeri boş verin, orası şey olmuş. Oraya, orayı da daha sonra yaparız bir şeyler ama şimdilik o şimdi yapılacak bir şey değil yani. E, şimdi şöyle yapıyorum. O zımbırtılarımızı buraya koyabiliriz. Ee, şöyle burayı kapatacağım bu arada. Aynen şöyle. Adanın etrafını aslında bunu turlasak fena olmaz. Ama onu şimdi yapmayalım bence. Şöyle buradan aynen şu şekilde e, yolumuz bitsin. Şimdi burada e, birazcık şuralara doğru. Aslında ben bunları wand'la yapsam yapabiliyor muyum acaba? Merak ettim. Bir şey deneyeceğim. Şimdi ben iki tane çubuk alayım şuradan bir yerden. Tamam mı? Hatta direkt iki tane varmış şurada. Hemen bunları şöyle bir şey deneyeceğim. Ben bunları böyle koydum. Stone wand'imi yaptım. Bu o wand'la acaba oraya koyabiliyor muyum? Bakayım. Yok, koyulmuyor ya. Tüh, keşke koyulsaydı. Ama koyulmuyor galiba. Evet, o zaman şöyle yapacağız. Şöyle şöyle. Ya böyle böyle yapalım gerçi, daha iyi olur. Aynen öyle öyle büyütsek daha iyi olur. O zaman şöyle yapalım, ben buradan itibaren bayağı bir büyüteyim. Şöyle şöyle. Bayağı bir blok büyütelim buraya. Yeter. Hop, buraya da aynı olayı yapalım. Çat çat çat. Bu yine kırılacak, o belli oldu da. Çat çat. Abi bak yine kırıldı. Şu wand'ın daha iyisini yapamıyor muyuz ya? Bakayım bir. Wand, Iron Wand var ya. Bu daha iyi galiba. Diamond var. Unbreakable. Bunlar yapılmıyor galiba. Yapılıyorsa da çok zor yapılıyor. Neyse, Iron yapalım. Ama Iron var mıydı ki bizde? Doğru, yoktu galiba. Ay dur. Iron Ingot nasıl yapılıyordu? Bak bozdum. Ha, bunu pişiriyormuşuz falan filan. Evet, buradan Iron Ingot bizim işimiz değil. O zaman biz normal taş yapacağız. Ay bozdum bak. Neyse kalsın öyle. <laughs> Bozulmadı. Şunu da kırsam bir şey olmuyormuş. Şimdi ee, tekrardan wand yapacağız. O yüzden bir, bir şey çubuk lazım. Ben, ben hatta bayağı alayım ya bu sefer. Birkaç tane yaparız. Taşım bitmiş bu arada, ben fark etmedim. Neyse hemen iki tane şöyle iki tane yaptım bu sefer ve burada bayağı taşımız birikmiş.
Şöyle birazcık daha taşa ihtiyacım var. O bayağı bir steklerce birikmiş. Çünkü böyle eğiliyorum ya, orada oluşturmaya devam ediyor bir yandan. Ee, öyle bir durum da var. Şurada bayağı bir kırık taşlar var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, oraya o koloniya şeyini arttıracağım. Ama onu bu bölüm mü yaparım bilmiyorum. Şuraya yeni bir yer çekmekle meşgulüm çünkü şu an. Birazcık daha büyütebiliriz belki burayı. Dur bakayım şimdi. Şöyle yapalım. Ay bak düştüm bak ya. Bayağı bir steklerce var bence. Biraz daha büyütebiliriz oraya doğru. Selam geldim. Orada ufak bir ölüm e, <laughs> olmuş olabilir şimdi. Şöyle şöyle. Bayağı bayağı büyüteceğiz burayı. Tamam yeter bu kadar büyüklük bence. Hemen şöyle bir dakika niye? Ha. Niye böyle oluyor da burası olmuyor? Ha böyleli. Çok garip. Neyse böyle yaparız. Ha bak. Yanlış koydum zaten ya. Kırıl. Öf, ölmekten nefret ediyorum artık. <clears throat> Şurada mezarımız oluşmuş. Hemen gel bakalım. Bak. Yine az kalsın tuzağa düşüyordum. Şimdi abi sen niye böylesin? Ha. Şöyle yapalım. Şunu kapatalım. Ee, hop. Hop. Bir dakika. Bu niye böyle? Ha, şey kırılacak çünkü. Kırılmadı. Kırıl. Bozuldu. O zaman e, bunu kullanacağız. Şöyle hatta aynen dörtlü dörtlü yapabiliyor bu. O zaman birazcık bozuldu çünkü. Hop. Az kaldı bitmeye. Tamamdır. Şimdi son şeylerimi de koyuyorum. Tamam artık daha fazla koymayız. Ee, bayağı bir uzattık yani gördüğünüz gibi. Şimdi buraya şu itemlerden koyacağız. Ee, magnetik bilmem nesi falan. Şimdi bunları buraya kurmaya başlıyorum öyleyse. Şimdi burayı kırıyorum, tamam. Burayı kırdıktan sonra bu magnetik aura heater'ı buraya koyuyorum. Sonra bakın temperature artmaya, artmaya başlıyor. Sonra üzerine bunu koyuyorum ve buradan sıcaklık geliyor ve üzerinden de çıkıyor. E, bu e, grinder'la şeyler falan e, yapılabiliyor galiba. Dur bakayım bir. Grinder'la bir sürü şey yapılabiliyordu mesela. Bak Rotary Grinder, buna U'ya bassam. Heh, burada yapılabilen bütün her şey var gördüğünüz gibi. Bayağı bir şeyler yapılabiliyor. Ee, evet bayağı bir şey yapılıyor hatta. Evet hatta biraz fazla şey yapılıyor galiba. Bunlar ne? Carbon dust falan. Birazcık ilerleyelim bakayım, bizim işimize yarayacak. Aa, bir dakika. Ha bunlar şey başka bir şey. Dark gem falan yapıyoruz bundan galiba. Aynen kristal yapıyor dokuz tane. Ya bu bildiğin şey gibi ya. <laughs> Şuna koyalım hatta bu kristal blokları. Aynen bu yapmaya başlıyor şu an. Ee, şu an gördüğünüz gibi yüzdeleri yazıyor galiba. Bak yüzde altı falan. Bu yavaş yavaş alıyor. Şurada animasyon da var güzel bir tane. <clears throat> Bu yavaş yavaş yapıyor burada. Ee, bu kendiliğinden yapa dursun. Ben de bir şeyler... E, ne oluyor ya? Ha, şu doğru şey yapıyor kendini. Şimdi şunu mu yapıyorduk biz en son? Aynen. Ee, bunu yapmak için bize time dust lazım. Onun için bayağı bir şey lazım bize. Şimdi ee, bunu neyle topluyorduk? Şununla topluyorduk. Heavy shears. Ee, bunu büyütelim bayağı bir.
Ee, evet. Şöyle bir tane daha koyalım. Bayağı bunlardan lazım bize çünkü. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şimdi ben bunu böyle koydum ya. Şimdi ben bunun şöyle yapacağım. Ee, aynen <laughs> şöyle bir sistem yapacağım. Şimdi ben bunu büyüteceğim. Al işte. Ya solda, sağdakini kullanmasını bekliyordum. Yine üç tane oldu bu ya. Öf, vallahi kafayı yiyeceğim şimdi. Bizim şey <laughs> neredeydi? Ben her seferinde bu arada game mode'dan alacağım bunları. Uğraşamam çünkü. Gerçekten uğraşamam. Game mode niye olmuyor? Neyse, game mode bir. Niye? Öf, chatleri açmayı unuttuk. Game mode bir vallahi. Kimse bana karışmasın abi. Ben e, şuna iki tanecik alacağım. Sonra game mode sıfır. Game mode sıfır. Vallahi yapacak bir şey yok abi. Uğraşamam. Bunlar niye buraya gitti bu arada? Şimdi şöyle şöyle koyalım. Çapamız yok ama bizim çapamız. Ee, tahta çapam burada. Hemen şöyle şöyle e, hop hop tamam. Yaptım tekrardan. <laughs> Demek ki öyle sakat hareketler yapmıyormuşuz. Hemen bunu da kıralım. Ee, bunlar çok riskli bu arada. Gerçekten. Kırıldığında hepsi birden kırılıyor ya. Çok gıcık bir şey. Büyüt. Sonra şu evi shears'ı da kır. Tamam, bu kalsın böyle şimdilik. Hatta büyütelim, büyük kalsın. Şimdi on iki tane det cord'um oldu. Ee, bu chestlerde de birazcık vardı aynen. Bak burada bayağı bunlardan varmış. Ama <laughs> şimdi buna e, nasıl yapılıyordu? Golden abi şu var ya. O şeye gıcık oluyorum. Ta şu yukarı kadar gidip ondan bayağı ihtiyacımız var şu anda. Yukarı kadar gitmem lazım. <clears throat> Neredeyse geldik sayılır. Şimdi e, selamünaleyküm. E, siz büyümüş müsünüz? Siz hala büyümemişsiniz. Neden büyümemişsiniz? Bu büyümüş, bu, bu büyümüş Allah'tan. Şimdi sen birazcık kemik tozu, bunlar basılmıyordu galiba. Aynen shift'le büyütüyordum. Ben de bir tane daha Colis seed vardı galiba. Yok muydu? Abi şunu büyüt hemen. Ya yavaş büyüyorlar bir de. Hızlı hızlı bunları büyütelim bakalım. Oldu. Hemen kolis şeylerimizi de alalım. Şöyle ekelim bunları da. Şimdi e, bir tane daha yapabiliyorum bundan. O infinity şeyinden. E, zaten şöyle bir şey yaparız. Şunu muhtemelen yaptıktan sonra e, ufaktan videoyu bitiririz. Çünkü yoruldum yani ben de. E, bu arada şey, önceki bölümleri e, gün gün yayınlanacak ama ben e, bir günde hepsini çektiğim için stok yaptım çünkü. E, öyle bir durumda var şimdi. E, bu ne tarafa doğru burada chestler? Buraya doğruymuş, tamam. Bir dakika, hemen ben niye burada bekliyorum? E, at bunu, sonra bunu at, sonra bunu at, sonra bunu at. Evet, bir şey oldu. <clears throat> Oldu mu? Evet oldu, tamam. Hemen bununla da büyütelim şunu. Ee, şu zımbırtıyı.
Başka türlü büyümüyor galiba çünkü aynen. Mesela bak ben bunu büyüttüm ya. Aa, shift'le büyüyor bu galiba. Aa, büyüyor mu? Yo. Aa, küçülüyor. <laughs> Evet, onu daha yeni fark ettim. Ee, küçülüyormuş. Ekelim tekrardan. Ee, bir dakika, bana şey vermedi ama. Büyüttüm ben seni. Her şeyini yaptım. Evet, vermedi. Çok güzel. Of, bize şu şeyden çok lazım ya. <laughs> Şu an sinir oldum. Bu hala yapıyor mu? Yok, bitmiş bunun işi. Tamam neyse. Ee, bakalım yani. Şunu ya bu bölümde ya- yapamayabilirim. Ee, hatta ben ufaktan videoyu bitireyim. Bu bölümde kısa olsun dediğim gibi. Bu bölümde ne yaptık? Şurayı uzattık. Biraz e, hani sesim az geldi. Hani şey e, şey hani buraya falan büyüttük. Konuşamadım. Ee, şey şimdi ben hani saat on iki olduğu için birazcık az sesle, hani yüksek sesle konuşmamaya çalıştım. O yüzden birazcık hani şey e, olabilir. Bir de birazcık yorgunum. Hani o yüzden e, çok zevkli bir bölüm olmamış olabilir. Siz de haklısınız. Şimdi burada gördüğünüz gibi birazcık büyüttük burayı. Şöyle bir saçma sapan bir şey yaptık. E, şurada birkaç ilerleme yaptık. Sonra şuraya doğru birazcık daha alanımızı genişlettik ve şu zımbırtıyı yaptık. Yani o şekilde geçmiş olsun bu bölümde. Ee, evet yani o şekilde geçsin. Evet yani. <laughs> Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.